Evet, Mustafa Bey'e bizler de teşekkür ediyoruz. Bellona'nın misyonuyla özdeşen genç ve dinamik kişiliğiyle örnek bir bayimiz. Konuşmalarından ötürü kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi İZPA Adana bölgemizden Özgün Ticaret Sayın Gökhan Öztürk Bey'i davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Boydak Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilim ve üyeleri, Sayın Boydak Holding yöneticileri, değerli meslektaşlarım ve salonumuzda bulunan tüm Bellona bayileri arkadaşlar. Hepinizi şahsım, firmam ve Çukurova bölgesi adına saygıyla selamlıyor. Toplantımızın sağlıklı, başarılı ve bereketli kararlarla sonuçlanmasını diliyorum. Ayrıca bizi buraya davet ederek göstermiş oldukları ev sahipliği için de tüm ilgililere teşekkür ediyor. Bölgem adına meslektaşlarımızla belirlemiş olduğumuz talep ve dileklerimizi arz etmek istiyorum. Markamızda uygulanmakta olan fiyat ve kampanya politikalarımızın çok iyi belirlenmesini ve moda haline gelmiş klasik kampanya uygulamalarından vazgeçilmesini talep ediyoruz. Bu tür uygulamalara geçilmeden önce gerek sektörümüz gerekse beyaz eşya sektörü titizlikle kontrol edilmeli ve değişen piyasa şartlarına göre öncü kampanyalar düzenleyerek markamızın sektörde belirleyici bir rol üstlenmesinin gerekliliğine inanıyoruz. Bu konu satışlarımızın verimi açısından çok büyük önem arz etmektedir. Kampanyalarımızın tanıtım reklamlarının bilinen senaryolardan ve bilinmeyen oyunculardan kurtarılması gerekmektedir. Zaman zaman çok iyi senaryolarda olmasına karşın bu konuda müşterilerimize akılda kalıcı ve dikkat çekici reklam çalışmaları yapılmalıdır. Genel merkezimizin markamız için ayırdığı reklam bütçesinin boyutları düşünüldüğünde iyi harcanıp harcanmadığı, satış sonuçları açısından yeterli olup olmadığı tartışmalıdır diye düşünmekteyiz. Genel merkezden bölge ürün depolarına ürün sevkiyatları planlanırken bölgesel yapı olabildiğince ön planda tutulmalıdır. Ürün gamlarının ve modellerinin bu doğrultuda olmasına son derece önem verilmeli ve bölgelerde atıl ürünler depoları haline dönüşmüş mağazalar yaratılmamalıdır. Örneğin, deri ürünlerinin çok fazla gitmeyeceği Çukurova bölgemize bu ürünler gönderilmemeli, bölge ana bayimizde bu ürünleri bizlere göndermek için ısrar etmemelidir diye düşünmekteyiz.
Kupon ve spor ürünler ürün gamımıza mutlaka ilave edilmelidir. Yapılacak ilavelerle hem satışlarımız artacak hem de diğer ürünlerin satışına destek olacaktır. Mağaza satış ekibinin eğitimlerini yıl içerisinde belirlenecek muhtelif zamanlarda yapmayı sürekli hale getirmeliyiz. Bellona markalı ürünlerimizin satışında müşterilerimiz bütün bayilerimizde kalifiye elemanlar tarafından karşılanmalı, ürünler hakkında son derece bilgi sahibi profesyonel bir ekip tarafından bilgilendirilmelidir. Bu konu satışlarımız açısından ve cirolarımız açısından çok büyük önem arz etmektedir. Toplu satışlar Bellona bayilerimiz için artık bir fırsat olarak görülmemelidir. Müşterilerimize toplu satışları cazip kılan kampanya programları düzenlenmeli ve müşterilerimiz teşvik edilmelidir. Bu konuda diğer bayi, diğer firmaların bizlerden daha iyi çalıştığını görmekteyiz. Sürekli satılan ürünler indirimden çıkartılmamalı ve promosyonları da verilmelidir. Sürekli fiyat değişimi karşısında tüketicilerimiz zaman zaman olumsuz tepki göstermektedirler. Satış sonrası servis hizmetleri en az satış kadar önem arz etmektedir. Bu konuyla ilgili olarak hizmet içi eğitimler biraz daha fazlalaştırılmalı, bu departman çalışanlarının markamıza yeniden gelen ve dostlarımıza, dostlarına markamızı tavsiye ettiren birer fahri satış elemanları olduklarını unutmamalıyız. Tüketicilerin mağazalarda aldıkları iyi hizmeti servis elemanları olumsuz hale getirmemelidir. Markamızın hedefi tüketicilerimizin düşlerine yönelik olduğu için tüketicilerimizin düşlerine hizmet etme yarışında fiyat ve Ar-Ge olarak rakiplerimizin çok önünde olmamız gerekmektedir. Çünkü insanlarımız artık daha az parayla daha çok şey almayı beklemektedirler. Özellikle geçen yıl dövizde gelen, dövizde meydana gelen yükselişten sonra fiyatlarımız artmış, fakat dövizin eski halinin de altına dönmesine rağmen ürünlerimizin yüksek fiyatlardan satışı devam etmiştir. Nihai tüketicilerle birebir diyalog halinde olan bizlere bu konuda çok fazla şikayet gelmekte ve özellikle fiyatların yüksekliğinden rahatsızlık duyulmaktadır. Satış kayıplarımıza neden olan bu konuda genel merkezimizin ne tür bir stratejiyle hareket ettiğini merak etmekteyiz. Okulların açılış ve tatil başlangıçlarına denk gelen kampanya dönemlerinde taksit atlatma uygulamalarını talep etmekteyiz. Mağazalarımızın daha verimli çalışacağına inandığımız bu uygulama konusunda tüketicilerimizden de ciddi talepler almaktayız.
Servis yedek parça ürünlerinin pahalılığı müşterilerimiz tarafından olumsuz karşılanmaktadır. Bu konuda en azından panel grubu yedek parçalarında müşterilerimize kolaylık tanınmasını beklemekteyiz. Bellona markamızın Turkcell'deki Selocan, WorldCard'daki Vada ve Arçelik'teki Çelik gibi görsel bir simgeye sahip olma vakti gelmiştir. Markaların bilinirliğini arttıran bu uygulamayı bir an önce Bellona'mızda da görmeyi büyük bir sabırsızlıkla beklemekteyiz. Bizler büyük bir gruba mensup, bölgelerimizin de iyi ve büyük bilinen esnaflarıyız. Bu sebeple büyük olmak ve büyük kalmak aynı zamanda büyük kazanmayı da gerektirmektedir. Burada bulunan pek çok bayi dostumuzun da bu konuda mutsuz olduğunu hissettiğim perakende karlılıklarımızın da süratle gözden geçirilmesini ve bu hususta yeterli iyileştirmelerin yakın dönemde yapılmasını talep etmekteyiz. Özellikle kira ödeyen ve yüksek satış rakamlarına ulaşamayan bayi dostlarımız artık geceleri rahat uyku uyuyamamakta ve sürekli çek ödeme stresiyle yaşamaktadırlar. Bazı bayi arkadaşlarımızın da ödemelerini banka kredileriyle devam ettirmekte ve faizler ödemektedirler. Bu konuda bizlerin önünü açacak, markamıza olan bağlılığımızı daha da arttıracak ve kazanma duygusunu tatmin edici ölçülerde yaşamak için patronlarımızdan bizlere gerekli desteği bir an önce vermesini diliyor. Bu konuda söz istiyor, kendilerini şimdiden alkışlıyor ve teşekkür ediyor.
Yani iyi hazırlanmış. Toparlayabilirsek.
Sayın Başkan Vekilim, değerli üyelerim. Bölgelerimizde markamız ve mağazalarımız adına faydalı olabileceğine inandığımız muhtelif düşüncelerimizi ve tespitlerimizi bilgilerinize kısaca aktarmak istedik. Umarız bu tespitleri yaparken markamıza faydalı olabilme duygu ve düşüncesinin dışına çıkmamışızdır. Ayrıca bayi arkadaşlarımın ürünlerle ilgili teknik anlamda tespit etmiş oldukları muhtelif arıza ve eksiklikleri içeren teknik raporumuzu da ilgili arkadaşlara yazılı olarak sunacağım. Bu teknik raporda belirtmiş olduğumuz sorunların dikkatle incelenmesini ve gereken düzenlemelerin vakit kaybedilmeden yapılmasını talep etmekteyiz. Bu duygu ve düşüncelerle sürçülisan ettiysek affola diyor, bu toplantı sonrasında bizleri markamıza ve mağazamıza daha faydalı olabilme düşüncesine inandıracağınız katkılardan dolayı teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor, güzel günlerin güzel olmasını diliyorum.
Evet, Özgün Ticaret'ten Gökhan Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Vepaş bölgesinden Piranlar A Ş Sayın Fikri Ceylan Bey'i davet etmek istiyorum.